Buraya özellikle getirdim ki e, hem kalabalıktan uzak hem de bu üstünde dikildiğim yerin e, çok derin bir manası var. Onu size anlatmak için. Önce şeyi anlatayım. Şu gördüğünüz mescidin ismi Kuba Mescidi. Kur'an-ı Kerim'deki ismi Takva Mescidi. Orada temizlenmeyi sevenler vardır diyor Allahü Teala. Buradaki Kuba halkından öyle bahsediyor. Sevgili Peygamberimizin e, bizzat kendisi çalışarak inşa ettiği bir mescit burası. Tabi daha sonra yıkılmış, yenisi yapılmış ama yani yerinin hatırasını söylüyorum. Burada Medine-i Münevvere'ye gitmeden önce bir hafta on gün burada kalmış ve mescidi inşa ettikten sonra Medine-i Münevvere'ye sevgili Peygamberimiz hareket etmiş. Tabi Cuma namazı için artık burası bir köy o zaman, Kuba köyü. Buradaki Müslümanlar Medine'ye gidiyorlar Peygamberimizin arkasında Cuma namazı kılmak için. Tabi Cuma günü öğlen vaktinde ve ikindi vaktinde mescit garip kalıyor. Kimse olmayınca Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hem insanlara hem hayvanlara hem ister canlı ister cansız her şeye merhameti olan bir insan, bir peygamber. Bu mescidin mahzun olmasına gönlü el vermiyor. Cumartesi günleri oldu mu eğer çok önemli bir işi yoksa ister yaya, bazen yaya, bazen deve üstünde, bazen at üstünde sahabe-i kiramla birlikte bu mescide gelip namaz kılarlardı. Hani cuma günü mahzun oldu ya, cumartesi günü mescidi sevindirmek için bu mescide gelir namaz kılarlardı sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Ve buyurdular ki kim Kuba'ya namaz kılma niyetiyle gelir de, ibadet maksadıyla gelir de iki rekat namaz kılarsa Allah ona umre sevabı verir buyurdu sevgili Peygamberimiz. Biz de bugün inşallah umre sevabı alacağız iki rekat namaz kılmak suretiyle burada. Ayrıca üzerinde bulunduğum burası bir kuyu. Burası İslam dünyasında fitnelerin patlak verdiği, fitnelerin, kavgaların, savaşların, dövüşlerin, hatta Kerbela hadisesine varıncaya kadar bütün karışıklıkların başladığı noktadır.
Neden mi? Hazreti Osman Efendimiz radıyallahu anh, Hazreti Osman o kadar mükemmel bir insan ki Peygamber Efendimiz Hazreti Osman'dan başka hiç kimseye ayağa kalkmamış. Hazreti Osman damadı olduğu halde Hazreti Osman gelince Peygamber Efendimiz ayağa kalkmış. Çünkü Hazreti Osman yürüyen Kur'an ve Kur'an okurken şehit edildi. Burada abdest alırken, he, onu da söyleyelim, e, Zinnureyn'dir lakabı, yani iki nur sahibi. Peygamber Efendimizin kızı Ümmü Gülsüm vefat edince Hazreti Zeynep'i de o zaman e, bekar tabi, Hazreti Osman'a nikahlıyor. Yani on tane yüz tane kızım olsa yine Osman'a verirdim diyerek Osman'ın, Hazreti Osman'ın kıymetini ifade ediyorlar. Burada abdest alırken bir rivayete göre cebine koyduğu nübüvvet mührünü, ne demek nübüvvet mührü? Peygamber Efendimizin mührü vardı, yani peygamberlik mührü. Muhammed yazardı. Onu anlaşmalara, sözleşmelere o mührü kullanırdı Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Efendimiz vefat edince Hazreti Ebubekir'e geçti. O vefat edince Hazreti Ömer'e geçti. O vefat edince Hazreti Osman'a geçti. İşte burada abdest alırken Hazreti Osman cebindeki mührü bu kuyunun içine düşürdü. Ve ne yaptılarsa bulamadılar. Ne yaptılarsa bulamadılar. Ondan sonra zaten İslam dünyasındaki karışıklıklar, kavgalar, dövüşler, efendim savaşlar, kendi savaşlar patlak verdi. Ve e, burası gerçekten e, o bakımdan e, önemli bir nokta. Onun için hem burada anlatayım hem burayı da sizlere göstermiş olayım diye buraya getirdim. Allah kabul etsin ziyaretlerimizi. Şimdi hanımlar e, mescidin ta öbür başından oradan giriyorlar mescide. Erkekler de buradan giriyorlar bu orta yerden. İkişer rekat namaz kılıyoruz ve otobüsün yanına gelip Allah'ın izniyle otelimize dönüyoruz. Allah kabul etsin efendim.